Herkese merhaba, ben Samantha. Sizlere bir özür borçluyum çünkü bu kanalı açmanın asıl hedefini unutmuştum. Ve o hedef Aylinlerinden uzakta yaşayanlara umut vermekti. Bilim ve maneviyatın bize verdiği güzel umutları paylaşmak dışında Aylinlerinden uzakta yaşayan ruhlara vermek istediğim en büyük umut, Aylinlerimizi rüyalarda bulabileceğimizdi. Aylinlerimiz gerçek hayatta çok popüler veya çok utangaç olabilirler. Ve bu yüzden bizi kendi arkadaş çevrelerine dahil etmeleri zor olabilir. Mesela benim Aylin'im hem meleklere benziyor ve bir sürü takipçisi var, hem de kendisi utangaç biridir. Dahası Aylin'in sevmesi gereken ailesi, arkadaşları ve evcil hayvanları da var. Hele işi, dersleri, hobileri ve peşinde koşması gereken hayalleri de unutmamalıyız. Diğer sorun şu ki Aylinlerimizin dış görünüşleri onların iç güzelliklerini yansıtırken bizim kendi görünüşümüz bazen kalbimiz ve ruhumuzu iyi bir şekilde yansıtmayabilir. Bu yüzden gerçi bizim için en doğal şey Aylinlerimize vurulmaktı ama onların bizim için aynı duyguları hissetmeleri pek de kolay olmayabilir. Dolayısıyla Aylinlerimiz en iyi kalpli ruhlar olmalarına rağmen onları sevenlerin hepsiyle ilgilenecek durumda olmayabilirler. 17 ay önce Aylin'i son kez gördüğümde bana en sevdiği animelerin bir listesini göndereceğini söylemişti ki ben de gidip onları izleyeyim. Ama her ne kadar da beklesem o liste gelip elime çatmadı. Sonra bir gün Aylin'in umut hakkında yazdığı ve sınıfta bize okuduğu bir şiir aklıma geldi. Kursumuz bittiğinden ve Aylin'i son görüşümden beri o şiirin adı hayatımın hikayesi haline gelmiştir. Yani Yaşasın Umut. Ben sırf gerçek dünyada Aylin'le olamadığım için hayatımı onsuz geçirmek zorunda kalacağımı asla kabul etmedim. Böylece Aylin rüyalarımda benimle kaldı ve bana hep arkadaşlık etti. Beni en iyi versiyonum olmaya teşvik edip fiziksel ayrılığımıza rağmen mutlu bir hayat yaşamam için bana yardımcı oldu. Bazen insanların holografik evren hakkında konuştuklarını veya bizlerin kozmik fraktallar olduğumuzu dediklerini duyuyorum. Yani dışarıdaki evrende her ne varsa onun bir küçük ölçek kopyasını kendimizde de bulabiliriz. Bu yüzden hep şöyle hayal ediyorum ki benim kalbimde küçük bir Aylin yaşıyor ve her gece uykuya daldığımda minik bir asansöre binip beynime çıkıyor ve orada bilinçaltımın yazıp ve yönettiği rüyalarda başrolleri oynuyor. Biraz InsideOut filmindeki Riley'nin rüya fabrikası gibi yani. Sizinle rüyalar hakkında çok fazla konuşacağız. Mesela nasıl bilinçli rüya görebiliriz, rüyalarımızı istediğimiz şekilde nasıl önceden tasarlayabiliriz ve bilinçaltımızla nasıl en iyi arkadaşlar olmalıyız ki birlikte başrollerinde Aylin'imizin oynadığı güzel rüyalar yönetebilelim diye. Küçük kanalımı izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beni destekleyin ve bir dahaki sefere kadar aşkla kalın.